Ya telefon da kapalı.
Hiç gelmeyeceksin sandık.
Ki, Kadir kim be? Ne diye bu susak soyguncular?
Al şu paraları tüyelim hadi.
Kimse kımıldamasın. Doğrudur. Doğrudur.
Ayda. Beni arkadaşlarım sandı bunlar nedir?
Hadi. Araba ayarladım oğlum. Nerede araba?
Evet ya bir Zübeyir'le.
Vay, taksimi çaldın Kadir. Aferin sana. Sen var ya adam olacaksın sen.
Ya hadi oğlum, polisleri mi bekliyorsun? Geç direksiyona tüyelim hadi. Hadi.
Allah, soyguncularla birlikte giderim. Durduk yerde eşkıya oldum, arami oldum iyi mi? Ne yapacağım ben şimdi? Ha? Ne yapacağım?
Hadi hadi hadi.
Hadi oğlum çalıştır şunu.
Hadi hadi hadi.
Hadi oğlum çalıştır şu arabayı, polis gelecek şimdi.
Hadi be hadi be.
Arkadaşlar affedersiniz, biz nereye